bin iki yüz on dokuz. Heh, işte bu oda.
Günaydın.
Normal odaya çıkmışsınız Firdevs Hanım. Çok sevindim.
İnşallah o çantanın içinde makyaj çantam da vardır. Bu halde çıkamam insan içine. Kendimden sıkıldım.
Getirdik tabii, getirmez miyiz?
Günaydın.
Günaydın. Peyker, şu hastane zımbırtılarından da kurtarın beni çabuk. Ya doğru dürüst bir gecelik getirdiniz üstüme değil mi?
Hey, Firdevs Hanım iyileşti. <laughs>
Kafada da bir travma yok. Tutarlı konuşuyor.
Bana bak, dalga geçmeyin, değiştirin çabuk hadi.
Merak etme, seni güzelce hazırlayacağız şimdi.
Bu iyi mi?
Şarap rengini getirseydiniz. Neyse, bu da olur. Bu kadar mısınız? Başka kimse yok mu? Adnan Bey nerede?
Sen yoğun bakımdayken herkes kapında bekledi. Herkes.
Şimdi de yine seninle ilgileniyorlar, merak etme.
Anlamadım.
Boş ver şimdi. Hadi değiş üstünü doktor vizite gelmeden.
<laughs>